Herkese merhaba. Bu videoda ttec AirCharger Trio Up MagSafe uyumlu üçü bir arada iPhone, Apple Watch, AirPods kablosuz hızlı şarj standı özelliklerini ve kullanım detaylarını inceleyeceğiz. Ürün kutu içeriğinde bir adet aircharger Trio Up kablosuz hızlı şarj standı, bir adet yüz yirmi santimetre U S B C'den U S B C'ye hızlı şarj kablosu, bir adet U S B C'den U S B A'ya dönüştürücü adaptör ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Aircharger Trio Up'ın üst yüzeyinde sırasıyla iPhone şarj alanı, AirPods şarj alanı ve Apple Watch şarj modülü bulunmaktadır. Ön kısmında L E D ışık yer almaktadır. Standın arka kısmında U S B C şarj girişi bulunmaktadır. Genişliği yirmi nokta yedi santimetre, derinliği dokuz nokta iki santimetre ve yüksekliği on üç nokta dokuz santimetredir. Ağırlığı üç yüz beş gramdır. Kablo karmaşasını önleyici şık tasarımı ile aynı anda hem iPhone, hem AirPods hem de Apple Watch kablosuz hızlı şarj edilebilir. Toplam yirmi watt çıkış gücü bulunmaktadır. Hızlı şarj için minimum on sekiz watt P D S A şarj aleti ile kullanılması önerilir. Mükemmel manyetik tutuş ve şarj performansı ile iPhone on iki ve sonrası için MagSafe uyumludur. Telefonunuzu dikey veya yatay kullanım imkanı yer alıyor. Aşırı ısınma ve akım korunması sağlayan güvenli şarj imkanı sunar. AirCharger Trio Up'ı kullanmak için kablosuz şarj özelliği bulunan iPhone, AirPods ve Apple Watch'u şarj cihazının doğru yerlerine koymanız yeterlidir. Apple Watch kablosu içermez. yüz santimetre U S B C girişli Apple Watch şarj kablosu ile kullanılmalıdır. Kolay kurulum için arka kapağını çıkarın. Şarj kablosunu delikten geçirin. Saat yönünün tersine iki kez sarın. Kabloyu U S B C bağlantı noktasına yerleştirin. Genel hatlarıyla ttec AirCharger Trio Up kablosuz şarj standı özellikleri ve kullanım detayları bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.